T F F ikinci. Lig Beyaz Grup'ta yirmi dördüncü hafta maçları oynandı. Zonguldak temsilcisi Kömürspor deplasmanda Diyarbakırspor karşısında beş sıfır gibi ağır bir yenilgi aldı. Zonguldak Kömürspor almış olduğu bu mağlubiyetle on beşinci sırada kaldı ve kümede kalma mücadelesinde yer aldı. Beyaz Grubun yirmi dördüncü haftasında toplam yirmi beş gol atıldı. Alınan sonuçlar ve son puan durumu şöyle. Toplu sonuçlar. Beyoğlu Yeniçağa Spor bir, Ankara Demirspor sıfır, Altınordu iki, Bursaspor iki, Nazilli Belediyespor iki, Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz üç, Ankara Spor iki, Adıyaman Futbol Kulübü sıfır, Karacabey Belediyespor bir, Serik Belediyespor bir, Yeni Mersin İdman Yurdu dört, Kırşehir Futbol Spor Kulübü sıfır, Van Spor iki, Kırklareli Spor sıfır, Diyarbakır Spor beş, Zonguldak Kömürspor sıfır, Afyon Spor sıfır, bin dört yüz altmış bir Trabzon üç. Puan durumu: birinci Esenler Erokspor elli üç puan, ikinci. Van Spor Futbol Kulübü kırk yedi puan, üçüncü. Yeni Mersin İdman Yurdu kırk altı puan, dördüncü bin dört yüz altmış bir Trabzon Futbol Kulübü kırk beş puan, beşinci. Ankara Spor kırk dört puan, altıncı Buca Spor bin dokuz yüz yirmi sekiz kırk iki puan, yedinci Diyarbakır Spor otuz altı puan, sekizinci Ankara Demirspor otuz üç puan, dokuzuncu Karacabey Belediyespor yirmi dokuz puan, onuncu Afyon Spor Kulübü yirmi dokuz puan, on birinci Nazilli Belediyespor yirmi dokuz puan, on ikinci Beyoğlu Yeniçağa Sportif Faaliyetler yirmi yedi puan, on üçüncü Kırklareli Spor yirmi beş puan, on dördüncü Altınordu yirmi puan, on beşinci Serik Belediyespor yirmi puan, on altıncı Kırşehir Futbol Spor Kulübü on yedi puan, on yedinci Zonguldak Kömürspor on beş puan, on sekizinci Adıyaman Futbol Kulübü on üç puan, on dokuzuncu Bursaspor on iki puan.